Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun. Evet. İmam Hüseyin Aleyhisselam Mekke'den Irak tarafına doğru yola çıkmıştı. Ve bu yolculuk esnasında bazı menzillerde konaklıyor, istirahat ediyor, dinleniyor ve daha sonra yoluna devam ediyordu. Bu yolculuk esnasında Zubali adında bir menzilde konakladı. Orada çadırlarını kurdular, istirahat etmek, istirahat, istirahat etmeye başladılar. O sırada Kufe'den bir mektup geldi, bir haber geldi. Bu mektupta Müslim bin Akil'in ve Hani bin Urve'nin şehadet haberi vardı. İmam Hüseyin Aleyhisselam bu haber alınca hüzünlendi. Ve daha sonra yaranlarını bir araya toplayarak onlara şöyle buyurdu. Bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'd. Fe innehu kad etana haberun fazî'un. Katlu Müslim ibn Akil ve Hani bin Urve. Acı bir haber bana ulaştı. Müslim bin Akil'in, Hani bin Urve'nin ve Abdullah bin Yektur'un şehit edildikleri ve Kufe'deki taraftarlarımızın bize yardım etmekten vazgeçtikleri ve bizi yalnız bıraktıkları haberi geldi. Şimdi kim geri dönmek istiyorsa dönebilir. Artık şu andan itibaren kimse üzerinde bir bağlayıcılığımız yoktur. Üzerinizdeki biatımı kaldırdım, dönmek isteyenler geri dönebilir. Evet, gerçek bir rehberin diğer siyasetçilerden, diğer politikacılardan farkı insanlara hakikati söylemesidir. Onları hakikatten habersiz bırakmamasıdır. Gerçek neyse İslam rehberi, gerçek bir İslam rehberi bu halkın neyi beklediğini, durumun ne olduğunu, hakikati onlara samimi bir şekilde, güzel bir şekilde açıklamasıdır. Yani gerçek manadaki bir İslam rehberi filan işi yapacağım diyorsa, eğer Allah izin verirse elbette ki Allah'ın takdiri engel olabilir, o ayrı bir durum. Ama Allah'ın izni dahilinde eğer bir İslam rehberi ben filan işi yapacağım diyorsa kesinlikle o işi yapar. Veyahut da ben filan işi yapmayacağım diyorsa kesinlikle o işi yapmaz. Diğer siyasetçiler gibi, diğer politikacılar gibi yapacağı bir şeyi yapmayacağım demez. Ya da yapmayacağı bir şeyi yapacakmış gibi topluma göstermez. Gerçek İslam rehberi eğer ben vuracağım diyorsa vurur. Bundan başka ötesi yoktur. Kesinlikle bu böyledir. Bu diğer insanlardan olan nedir yani? Farkıdır. Ve burada İmam Hüseyin Aleyhisselam geliyor ve Müslim bin Akil'in ölüm haberini ve o Kufe'deki insanların, Kufe'deki taraftarlarının onlara desteklerinden vazgeçtiklerini saklamıyor. Hemen orada onlara söylüyor. Bunu onlara ifade ediyor.
Çünkü onları kandıramazdı İmam Hüseyin Aleyhisselam. Belki İmam Hüseyin'le beraber gelenlerin birçoğu şu ümitle gelmişlerdi ki Kufe halkının çoğu İmam Hüseyin'e yardım edecekler. Onun tarafında Yezid'e karşı savaşacaklar. Birçoğu bu ümitle İmam Hüseyin'in yanında gelmişlerdi belki. Ve İmam Hüseyin onları kandırmak istemedi. Demedi ki durum bundan ibarettir diye. Ama eğer başka bir siyasetçi olsaydı, yani gerçek ve hakikat imanlı olmayan bir siyasetçi olsaydı bu haberi onlardan gizlerdi. Ordusunun dağılmasını istemezdi. Ordusunun azalmasını istemezdi. En çok orduyla, güçlü bir orduyla ne olursa olsun düşmanın karşısına çıkmayı isterdi. Ama İmam Hüseyin böyle yapmadı. Hakikati onlardan gizlemedi. Ve İmam Hüseyin Aleyhisselam bu haberi verdikten sonra yanında bulunanların birçoğu grup grup sağa sola dağılarak farklı yollardan uzaklaştılar. Ve geriye sadece samimi ve özel dostları, has yaranları kaldı. Ve Allah da bunu istiyordu. Bu bir imtihandı. Bu bir imtihandı. Acaba geriye kimler kalacaktı? Bu yolculuğun sonunda Kerbela'ya kadar gidene kadar kimler İmam'ın İmam Hüseyin'in yanında kalacaktı? Hepsi birer imtihandı. İmam Hüseyin Aleyhisselam İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kafilesi Zubay adındaki konaklama yerinden hareket ederek Batn-ı Akebe denen başka bir konaklama yerine ulaştılar. Orada, orada da aynı şekilde konakladılar. Çadırlarını kurdular ve dinlenmek için, istirahat etmek için çadırlarına çekildiler. İmam Hüseyin Aleyhisselam bu menzilde görmüş olduğu bir rüyayı yaranlarına anlattı. Onlara şöyle buyurdu. Ma erani illa mektulen fe inni ra'aytu fil menam kilaben. Ben kendim için şehit olmaktan başka bir yol görmüyorum. Biraz önce rüyamda gördüm ki bazı köpekler bana saldırmaktaydılar. Ve en kötüsü de siyah ve beyaz olan karışık, siyah ve beyazla karışık boz olan köpekti ki en kötüsü de oydu. İmam Hüseyin Aleyhisselam burada bu rüyasını onlara anlattı. Burada Amr bin Levzan adında yaşlı bir şahısla karşılaştılar. Bu şahıs sordu İmam Hüseyin'e, dedi ki nereye doğru gitmektesiniz? İmam Hüseyin cevap verdi, dedi ki Kufe'ye doğru gitmekteyiz. Yaşlı adam gözleri yaşardı ve dedi ki ey imamım, kurban olayım size. Hiç vakit kaybetmeden buradan geri dönün. Sakın o tarafa gitmeyin. Sakın Kufe'ye doğru gitmeyin. Çünkü bunlar size yardım etmek yerine kılıçlarıyla size karşılık verecekler. Kılıçlarıyla size karşılık verecekler. İmam Hüseyin Aleyhisselam bu yaşlı adama şöyle buyurdu.
Ya Abdallah, leyse yahfa aleyye ra'yu. Ey Allah'ın kulu, senin dediğin bu konu bana gizli değil ki. Senin bildiğini ben de bilmekteyim. Ama Allah'ın iradesi değişmez. Allah'ın iradesi değişmeyecek. Onlar benim kanımı dökmekten, onlar benim kanımı dökmeden durmayacaklar. Onlar benim kanımı dökmeden rahat durmayacaklar. Ama bu çirkin işi yaptıktan sonra Allahu Teala onlara öyle birisini musallat edecek ki, Allahu Teala onlara öyle birisini musallat edecek ki, şimdiye kadar gelmiş geçmiş ümmetler içerisinde hiç görülmemiş bir zillete onları düçar edecek. Onları öyle bir şekilde zillete ey boyun eğdirecek, onları öyle bir şekilde rezil edecek ki şimdiye kadar hiçbir ümmetin görmediği bir rezilliği çekecekler. Hiçbir ümmetin görmediği bir zilleti görecekler ve tadacaklar. Daha sonra İmam Hüseyin Batını Akabe menzilinden hareket ederek başka bir menzile, Şeraf menzile, Şeref adındaki başka bir menzile ulaştılar ve geldiler. Burada artık Hür bin Yezid Riyahi'nin ordusuyla karşılaştıkları menzildi. İmam Hüseyin Aleyhisselam bu menzildeyken sabah namazını kıldıktan sonra gençlere emretti, dedi ki gidin bugün Fırat Nehri'nden su getirin ve normalden daha fazla su getirin. Normalden daha fazla su getirin. Elbette gençler anlamadılar niye daha fazla su getirmemiz gerekiyor. Öğlen vakti oldu ve Hür bin Riyahi bin kişilik ordusuyla bu menzilde İmam Hüseyin'in yanına geldiler. Önünü kesmek için. Yezid tarafından, Ubeydullah İbni Ziyad tarafından görevli olarak, memur olarak geldiler ki İmam Hüseyin'in önünü burada kesmek için. Hava çok sıcaktı, öğlen vaktiydi. Hür'ün askerleri perişan olmuştu susuzluktan. Bitkin bir hale düşmüşlerdi. İmam Hüseyin emretti, kendi yaranlarına dedi ki gidin Hür'e ve onun ordusuna, askerlerine su verin. Atlarına su verin. Bakın merhametli imam. Düşmanına dahi, düşmanının ordusuna dahi su vermekte, suyu kesmemekte. Böylesi bir imama Aşura gününde suyu yasakladılar, suyu vermediler. Allah onlara, Yezid'e ve onun ordusuna lanet etsin. Evet. İmam Hüseyin, İmam Hüseyin buyurdu, dedi ki gidin onun askerlerine su verin. Atlarını suladılar. Atların ayaklarını su serptiler, serinlesinler, kendilerine gelsinler diye. Öğle vakti olmuştu. İmam Hüseyin dedi ki ezan, o öğlen vakti oldu, ezan okuyun, namaz kılacağız. Ezan okudular. İmam Hüseyin Hür'e dedi ki ey Hür, namaz vakti. Bizimle beraber mi kılarsın namazını yoksa bizden ayrı mı kılarsın? Hür dedi ki yok hayır, sizinle beraber kılarız ey İmam Hüseyin. İmam Hüseyin önde durdu cemaat imam olarak ve diğer yaranları ve Hür de kendi ordusuyla İmam Hüseyin'in arkasına durarak öğlen namazını kıldılar.
İmam Hüseyin öğle namazı bittikten sonra kılıcına dayanarak bir hutbe okudu onlara. Kısa bir konuşma yaptı. Kendi konumunu ve Beni Ümeyye'nin konumunu anlatan bir konuşma yaptı. Şöyle buyurdu. Eyyühen nas, eyyühen nas, ey insanlar, benim sözlerim sizlere hücceti, hücceti tamamlamak ve Allah katındaki görevimi yerine getirmek içindir. Diyor, şu an diyor size hücceti tamamlamak için konuşuyorum. Ben size kendiliğimden gelmedim. Ben bu tarafa doğru kendiliğimden, kendi kafama doğru göre gelmedim. Sizlerin bana mektup yazarak bir rehberimiz yok, bir önderimiz yok. Ey Hüseyin gel bize rehber ol demeniz üzerine, davetiniz üzere size doğru geldim. Sizin davetiniz üzere size doğru geldim. Eğer bu sözlerinize sabitseniz ben şimdi size gelmişim. Eğer bu sözünüze sabitseniz, bu davetinize sabitseniz ben size doğru gelmişim. Benimle sağlam bir anlaşma yapmalısınız. Bana yardım edeceğiniz konusunda bana daha fazla güven vermelisiniz. Eğer benim gelmemden de razı değilseniz geldiğim yoldan geri dönerim. Geldiğim yoldan geri dönerim. İmam Hüseyin Aleyhisselam burada orada hücceti tamamlamak istiyor. Diyor ben bu gelişim bundan dolayı değildi. Ve Hür'ün ordusu İmam Hüseyin'in bu konuşmaları karşısında sustular. Hiçbir şey söylemediler. Ne olumlu ve ne de olumsuz bir cevap vermediler. Sessiz kaldılar. Daha sonra ikindi namazını kıldılar. İkindi namazını kıldıktan sonra İmam Hüseyin onlara bir konuşma daha yaptı ve şöyle buyurdu. Eyyühen nas fe innekum in tettekullah ve te'ariful hak li ehlihi. Ey insanlar, ey insanlar, Allah'tan sakınır, takvalı olursanız ve hakkın ehlinde olması gerektiğini düşünürseniz ve hakkın, hakikatin ehline verilmesi gerektiğini düşünürseniz Allah'ın razılığı bundadır. Bizler Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin ehli beytiyiz. Bizler peygamberin ehli beytiyiz. Ve velayet ve insanlara rehber olma konusunda onlardan, yani Beni Ümeyye'den, Ümeyye oğullarından daha layıkız, evlayız. Önceliğimiz var. Onlar haksızlıkla bu iddiada bulunmaktalar. Zulüm üzere, yalan üzerine bu iddiada bulunmaktalar. Halifelik iddiasında bulunmaktalar. Ve sürekli zulüm ve Allah'a düşmanlık yolunu tutmuşlardır. Zulmetmekteler. Allah'a düşmanlık etmekteler Beni Ümeyye. Eğer sizler benden yüz çevirirseniz ve cahillik ederseniz şimdiki görüşünüz, bana göndermiş olduğunuz, yazmış olduğunuz o mektuptaki görüşlerinizden farklı bir şey olursa buradan ayrılarak geri dönerim diyor.
Israrcı da değilim. Hür şöyle cevap verdi. Dedi ki bizim bu davetlerden haberimiz yoktur. Bizim bu davetlerden haberimiz yoktur. Bize bunlar söylenmedi. Ve orada ve daha sonra Hür ile arasında bazı konuşmalar geçti ki bu konuşmalara bir sonraki videoda değineceğiz. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.